Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle motorumu muayeneye götürüyoruz. En azından motoru ben ilk aldığımdan beri ilk kez muayeneye gidiyorum. Şu anki işlemleri orada göreceğiz beraber. Şarjımın yettiği yere kadar. Bu şarjı çünkü daha tam çözemedim ben. Ama muayeneye gidiyoruz yani. Dün plakayı falan değiştirdim. Bugün de diğer işlemleri yapacağız hayırlısıyla. Bir yandan da hastayım artık, kusura bakmayın. Yani biraz bir iğrenç sesler gelebilir arada. Ufaktan da fazla basmak istemiyorum bu yollarda ama motor ısınıyor. Ara ara şöyle basıp yavaşlayacağız artık. Buraya merak edenler için Gölbaşı. Zaten bilen vardır. Dayı senin yaptığın oldu mu dayı, neyse. Uzun bir süre oldu ya. Yemin ediyorum özlemişim ha. Kanalda çok boşadık artık, kusura bakmayın ya. Vallahi takipçilerime, eden etmeyen herkese yine teşekkür ederim. Kusura bakmayın vallahi. Anca kaç gündür şu motorun işlerine koşturuyorum yani. Ya yapma ya, kırmızı. Şu kırmızı bitmiyor ya. Yemin ediyorum bitmiyor. Bak 90, 105'te kalkarız artık ısındığı zaman. Öyle ben şimdi ne yaptım onu anlatayım size. Şöyle benim motorda APP vardı aldığımdan beri. Bu yeni yasa yüzünden muayenede ağır kusur olarak geçmiyor APP plakalar.
Onu öğrendiğim gibi gittim. Hemen gelir gelmez plakayı değiştirdim. Ruhsat yeniledim. Çünkü normalde araçlarda iki plaka olduğu için, yani ön bir arka iki ama motorda bir. O bir tane de olmayınca elinde direkt kayıp çalıntı olarak yeni plaka yapıyor. Ruhsat yenileniyor. 88 lira ruhsat yenilenmesine veriyorsun. Arada işte dosya masrafı şu bu 20-30'da oraya gidiyor. Bir de şu an tam böyle ikinci plaka vergi dönemine geçtik. Yani gittim tam işlemi halledeceğim. Bir de bunun plaka vergisi çıktı. Merak edenler için 100 lira gibi vergisi var bunun. Evet, şu an fan açtı motor. Dün işte plakayı hallettik. Şimdi sanayiden plakayı taktım. Muayeneye gidiyoruz. İnşallah bakalım muayenede sıkıntı çıkartmazlar ki. Şimdi muayene olmadan plaka değiştirmek isteyince ruhsatı sayfasını veremedi. Onun yerine geçici kağıt verdi. Yani benim gibi aynı durumda olanlar için söylüyorum buradan. Geçici kağıt verdi. Gideceğim şimdi, bir sorun çıkaracak mı çıkarmayacak mı bakacağız ona. Göreceğiz neymiş ne değilmiş. Şu vizörü kapatalım. Gözümüze bir şey girmesin. Şu an bir sene binmeyince motora, şu an ben yeni şoförüm abi. Hız yasak bana. Hızımız yok. Yani ufak gazlama olur arada. O Allah'ın emri. Ama genel anlamda dikkatli oluyoruz. O ses neydi lan? Burası da Gölbaşı'nın narin çiçeği çarşımız. Herkes yakmış cigarasını, keyfine bakıyor abi. Bugün hava güzel. Dün cayır cayır yanıyordu ya. Yemin ediyorum bu nasıl bir yanmaktır anlamadım ki ben dün. Şu an var ya ümidim bu muayeneye bu kameranın şarjı çıkarsın. Bir şey sesi var ya, bir ötme sesi var ya. Benden mi geliyor bu ses? Balata mı sürtüyor, ne yapıyor? Balat. Fren balatasını yeni değiştirmiştim. Evet, o ses benden geliyor. Şöyle neyden kaynaklı geldiğini frenleyeyim biraz. Bunda sıkıntı yok. Bu büyük ihtimal diskle ilgili mi sorun var lan? Bu niye ötüyor?
Genelde motor freninde duyuyorum sesi ya. Bak şu an dikkatimi çekti. Motorun sesi biraz bastırdığından pek duyamıyorum ama. Oho. Evet gençler, inşallah ileride günlerde daha güzel videolar. Şu an biraz daha teknik. Ondan sonra ne bileyim, ne yapman lazım, nedir ne değildir, muayene işleri. Hazır ben yapıyorken siz de görün yani. Evet, bu ses benden cayır cayır geliyor. Vıyık vıyık ötüyor. Anlayamadım bu ses niye böyle geliyor. Düşük hızlarda geliyor. Bu baltadan, fren balatasından bir sıkıntı olabilir.